Arkadaşlarınızla bedava oynayabileceğiniz oyunlar. Yet Another Zombie Defense. Tur bazlı hayatta kalma, 4 kişiye kadar destek veriyor. Zombileri öldürdükçe kazandığınız parayla çeşitli duvarlar, silahlar ve tuzaklar alarak en uzun süre boyunca hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ara ara canınız sıkıldıkça bir iki el atılabilir. Eraser. Bir tür tırmanma oyunu ama 3D dünyada geri kalan her şey 2D. Çöp adamınızı en yukarıya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Doğru zamanda dash ve parry atmak üzerine kurulu olduğu için anlık bir hatada bayır aşağı düşüyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynarken de konuşma seslerini biraz kısın, çok fazla bağırışma oluyor çünkü. Old Timer Transport. 8 kişiye kadar oynanabiliyor. Haritaya yayılmış hastaları yaşlı başlı halinizde taşımaya çalışıyorsunuz. Birlikte oynarken de en fazla skoru yapan kazanıyor ama asıl olay birbirinize çarpıp yolcuları falan düşürüp çalmak. Yani kavga çıkabilir. One Armed Robber. Bilmeyenler için ekledim. Herkesin tek kolu var. Bölümlere girip hırsızlık yapmaya çalışıyorsunuz. Açıkçası sessizce soygun yapalım dendikten 10 saniye kadar sonra bir bakmışsınız elinizde silah, alarmlar susmuyor, destek ekipler durmuyor falan. Yani rahatlıkla küfürleşebileceğin kişilere gönder. Hoşuna gittiyse de takip et. Hoşça kal.